Akıllı Müslüman ölümden sonrasına hazırlık yapar. Sevgili Peygamberimiz, akıllı kimse kendisini hesaba çekip ölümden sonrası için hazırlık yapan kimsedir, buyurmuştur. Bilindiği üzere akıp giden zaman içerisinde bize emanet edilen ömrümüzü tamamlamaktayız. Büyük velilerden Cüneydi Bağdadi, Kuttis Sörru, insanların sahip oldukları, ama geçtikten sonra bir daha ebediyen bulamayacakları en kıymetli sermaye zamandır. Buyurmaktadır. Büyük alim Ebu Said Muhammed Hadimi de, geçen zamanı geri getirmek için bütün sultanlar, padişahlar, krallar yani devlet başkanlarının tamamı bir araya gelseler ve bütün hazinelerini de harcasalar, yine de geri getiremezler, buyurmuştur. Doğum günü ve mübarek geceler hep Hicri yıl ile kutlanır. Bütün ibadetlerde ve dini faaliyetlerde de kameri aylar esas alınır. İslamiyet, Müslümanların imanlarında ve ibadetlerinde Müslüman olmayanları taklit etmelerini, onlara benzemelerini, onların dinlerinin ve ibadetlerinin alameti olan şeyleri yapmalarını ve kullanmalarını yasak etmiştir. Hicri kameri takvimde Sevgili Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın, Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret ettiği sene, başlangıç kabul edilir. İçerisinde bulunduğumuz Muharrem ayı, Kur'an-ı Kerim'de kıymet verilen dört aydan biridir, Muharrem el-Haram, Recebül Fert, Zilkade ve Zilhicce ayları haram aylardır. Her insan, kendisine takdir edilen ömrü, ilahi ayrade istikametinde geçirmekle mükelleftir. Peygamber Efendimiz, nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle haşrolunursunuz buyurmuştur. Zaman nimeti, Allahü Teala'nın bizlere en önemli lütuflarından birisidir. Unutmayalım ki, zaman en büyük sermayedir. Dünya ve ahiret saadetini kazanmak, bu sınırlı zamanı iyi kullanmaya bağlıdır. Onun için, tabiini Köram'ın en önde gelenlerinden, müfessir, muhaddis, mütekellim, mutasavvıf Hasan-ı Basri, rahmetullah aleyh, sizin, bugün, parayı sarf ederken gösterdiğiniz hassasiyeti, eshabı Köram, aleyhimür rıdvan, zamanlarını kullanırken gösterirlerdi. Buyurarak ne kadar önemli bir noktaya dikkat çekmiştir. İmam-ı Rabbani Müceddide elf Ahmet Faruki Serhendi, rahmetullah aleyh ise, vakit keskin bir kılıç gibidir. Mühim işleri bugün yapmalı, mühim olmayanları yarına bırakmalıdır. Buyurmuştur. 7 Eylül 2020 Türkiye Gazetesi, bizim sayfa, Ramazan Ayvallı.